Elmamı ver.
Buyur.
Elmayla da ne güzel gidiyor.
Şunu şuraya koyalım Cemil Bey. Patronlar her an teftişe gelebilir.
Gelsin. Benim adım Cemil. Sen çok konuşma. Elimdesin. En küçük bir hatanı göreyim hemen söylerim Kızıl'a.
Vallahi yanlış biliyorsun Cemil abi.
Abi yok.
Pardon Cemil Bey. Benim bu dükkanla bir ilişkim yok vallahi. Adem'i idare ediyoruz. Şöyle 3-5 kuruş.
Benden kaçmaz. Benim adım Cemil. Elimdesin. Biliyorum her numaranı. Nerede biram?
Buyur.
Elma da ver.
Yarasın.
Cafer abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Oo, siz de mi buradasınız?
Burada burada.
Şunu bana bozabilir misin? Müşteri bekliyor da.
Bakayım olacak.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor açtak viştak vaziyetleri Dunkof'la?
Aa, o nasıl söz beyefendi? Siz beni ne sandınız? Aşk olsun.
Olur mu öyle şey Cemil Bey? Komşu onlar burada komşu.
Halis öyle diyor.
Kıyameti koparırım vallahi şimdi, terbiyesize bak. Yüz verdik, ne diyormuş?
Yok kimsenin bir şey dediği kızım. Hadi bak işine sen hadi.
Oo, iyi be. El alemin ağzına sakız olduk.
Yapma bunu Cemil Bey, kurbanın olayım. Burada yüz yüze bakıyor bütün gün insanlar.
Yalan mı? Her gün sıkıştırıp öpüyormuş. Nerede biram?
Aman aman bırak. Serpil Hanımlar geliyor. Efendim buyurun.
Hemen gitmemiz lazım Cafer. Zarfımızı almaya geldim.
Anam zarf.
Hoş geldiniz.
Aa, siz de mi buradasınız?
Buradayım, evde sıkıldım.
Alışveriş alışveriş.
Merhaba.
Merhaba, bıraktın mı üniversiteyi?
Yo.
Kim çıkarıyor bunları? Okuyor kız.
Sular seller gibi maşallah.
Aa. Hadi Cafer, alışveriş yapacağız. Ver şu zarfımızı.
Hemen efendim.
İki zarf anne. Babam bugünkünü de versin dedi.
Anam bugünkünde mi?
Evet.
Adem yok da.
Ne zarfı bu?
Hesap Cemil Bey, günlük hesap.
1, 200 efendim. 840 daha. 0 0 elde var 0. 0 4 daha. Elde var 4.
Tertip kızı getirmedi hala Hüseyin amca.
Yavaş tertip, amcam duyacak.
Duymaz hesap yapıyor.
Getirmedi be tertip, özledim.
8 2 daha.
Tam duymadan getirseydi be tertip.
10. Elde var 1.
Ya çok güzel olurdu getirseydi.
1. Ha, ne getirdi?
Yok bir şey baba.
Ne konuşuyorsunuz o zaman?
Hesap yapıyoruz burada. Aklımı karıştırmayın benim.
Konuşmasana tertip. Hesap yapıyor orada adam. Abadi'yi de hastettin zaten.
Ben mi ettim?
Sen tabii ya. Yedirmişsin bizi Almanya'dayken pis pis şeyleri. Uyuz oldu hayvan.
Hasbinallah. Kaldırmayın şimdi beni yerimden ha. İkinizi de patlatırım ensesini. Efendim. 2 milyon 40 885 daha 0 5 daha 5 4 8 daha 4 8 daha kaç eder?
Kaç eder tertip?
Kaçtı be?
Tüh ikinizin de kalıbına. 9 10 11.
Hurda, bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Aa, Hüseyin amca geldi baba.
Geldi tertip, yakala.
Tüh, yine karıştırdınız kafamı. Ne oluyor?
Hüseyin amca geldi baba.
Gelsin, ne bu telaş?
Kızı getirdi baba.
Ha? Ne kızı?
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Buyur biramız da var. Elma, muz.
Afiyet olsun. İş var. Siz bu gidişle sermayeyi kediye yüklersiniz aslanım. Dadandırmışsınız sarhoşu da. Oh gel keyfim gel. Müşteri de yok herhalde.
Niye olmasın? Kaynıyor. Kıskanma hadi kıskanma. O öyle 2 dakika uğradı gider şimdi.
Ne kıskanacağım aslanım senin satacağın 2 kilo kurtlu ıspanağa. Çalıma bak.
Hoş geldin Hüseyin amca.
Hoş bulduk tertibim. Hadi alın şunları size getirdim.
Hadi tertip sallama. Kızı yapıştırdın mı Hüseyin amca?
Yapıştırdım da aslanım ister daha birkaç gün. Ağırlık koydum üstüne.
Ağırlık mı koydun Hüseyin abi?
Sağlam olsun diye tertibim. Patlamasın bir daha.
Kıza bir şey olmasın Hüseyin amca.
<laughs> Ne olacak aslanım? Alt tarafı lastik parçası.
Öyle hor görme Hüseyin amca. Tertip seviyor onu sıcak sıcak öyle.
Halis!
Efendim Dilek.
Sen buraya gelsene biraz.
Geliyorum Dilek.
Oo tertibim bu da sana abayı yaktı iyice. Hadi hayırlısı.
Seviyor beni Hüseyin amca.
<laughs>
Nereye gidiyorsun? Amcam denizden aldın mı?
Bırak yeğenim, delikanlı adam neşesini bulsun biraz. Hemen ustaya şikayet etmek mi lazım? İdare edeceksiniz birbirinizi hadi.
Buraya gel.
Geldim Dilek. Ne var, özledin mi beni?
Güzel konuş benimle.
Ne diyeyim?
Bak tertip, sen çok oldun artık. Şu sizin sarhoş komşunuz bile senin yüzünden bana neler söyledi.
Cemil Bey amca ne diyor?
Daha ne diyecek? Biz seninle kırıştırıyormuşuz.
Ne demek o?
Anla işte. Sen çıkarıyorsun bu lafları. Orada burada Dilek benim sevgilim diyormuşsun.
Çok mu kızdın bana?
Evet kızdım. Bak vallahi bir daha duyarsam söylerim annene.
Ustam gel sen bana şimdi bir 5 milyon ver. Şu eniştemin senedini ödeyeyim. Gerisine karışma.
Beş çok Hüseyin. Biz de sıkışırız vallahi bugünlerde.
Sonra verme ustam. Senden para isteyen mi var? Şu eniştemin cenderesinden hayırlısıyla bir kurtulayım. Batırdı vallahi beni bu kaza.
Nereden geliyorsun?
Dilek'le konuştuk biraz.
Konuşacak ustam, delikanlı adam. Rahat bırak çocuğu.
Ne oldu?
Sana ne? Ne olduysa oldu. İşine bak sen.
Sesiniz çıkmasın. Hesap yapıyoruz burada. Ben sana bugün bir 3 vereyim de gözüm işin görülsün. Yarın yine bakarız.
Vallahi kurtarmaz ustam. Hiç verme daha iyi. Kurtarsa sıkar mıyım ben seni? Teklif mi var aramızda? Bak, yapıştırmaya hiç para almadım.
Yapıştırmaya mı? Gözüm ne yapıştırması?
Şey canım, şey ustam, lastik. Karıştırdım o başkasının başkasının.
O kimsenin olamaz, benim.
Bu adinin baba patlatmış.